Evet arkadaşlar, iki bin yirmi Milli Savunma Üniversitesi yani M S Ü sınavının geometri sorularını çözeceğiz. otuz birinci sorudan başlayalım arkadaşlar. otuz birinci soruda ne diyor? Öncelikle o soruyu okuyalım. Kenarları farklı renklerde boyalı olan iki eş dik üçgenin birer açısı aşağıdaki gibi verilmiştir. Bu üçgenlerden biri saat yönünün tersine döndürülüyor ve döndürülen bu üçgenin dik köşesi diğer üçgenin bir dik köşesiyle çakışacak biçimde yerleştirildiğinde aşağıdaki görünüm elde ediliyor. Buna göre arkadaşlar ne demiş? X açısı kaç derecedir? Burada şuna dikkat etmemiz lazım arkadaşlar. Şimdi e, dik üçgende mavi kenar ile arkadaşlar kırmızı kenar arasındaki açı kaç derece verilmiş? kırk iki derece. Dolayısıyla buradaki dik üçgende de bakın mavi kenarla kırmızı kenar arasındaki açı kaç derece olacaktır? kırk iki derece olacaktır. Peki diğer dik üçgenin açısına bakacağım zaman şuradaki açıda kaç derece olacaktır? kırk iki derece. Peki buranın tamamı altmış üç derece vermiş. Bakın şuradaki açıyı yüz seksenden çıkartacak olursak buradaki açı kaç derece olacaktır? yüz on yedi derece olacaktır. Arkadaşlar e, şalvar kuralını biliyoruz. Şalvar kuralı neydi? Bakın arkadaşlar şuradan yeşille gösteriyorum size. Buradaki şalvara dikkat edelim. Bakın arkadaşlar. Ve şurayı birleştirdiğimiz zaman içerideki açıların toplamı dışarıdaki açıya ne oluyordu? Eşit oluyordu. Yani ne diyeceğiz burada? Buradaki açı x derece. Bakın burası x derece. X artı kırk iki, kırk iki daha seksen dört derece eşittir yüz on yedi derece diyecek olursak seksen dördü karşı tarafa attığımız zaman arkadaşlar x kaç derece gelecektir? otuz üç derece gelecektir. Yani cevap otuz üç olacaktır arkadaşlar.